Senin çok fazla mükemmeliyetçi olduğunu biliyorum çünkü Başak Burcu'sun.
Evet.
Mesela bu işte mükemmeli aramak seni yormuyor mu ve sen iş dışında da mesela kendi kişisel hayatında da mükemmeliyetçi misindir?
Her detayı düşünürüm. Kendim her ne yaparsam yapayım veya kime ne yaparsam yapayım, nasıl bir şey görmek istiyorsam o detayları hani istemsizce her şeyin bir parçası gibi uyguluyor oluyorsunuz. Yani bir çekim yaparken mutlaka o çekimde bulunurum. O kadrajda neyin nasıl olması gerektiğini veya mekanlarda bir ışık kullanılıyorsa onun ışığın hangi yönde nereye vuracağını, bir şeyin nerede olacağını belki de Başak Burcu olduğum için de yani titizlik, detay düşünme hepsi bir bütün. Beni yoruyor mu? Çok yoruyor ama yine de arkama baktığımda bütün birleşimlerin aslında kusursuz bir sonuç çıkarttığı için de alnımın akıyla her şeyi daha mükemmel görüyor oluyorum. Bu da beni aslında mutlu ve huzurlu hissettiriyor.